Kıtır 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 yesinler. Hadi bakalım. Oy bebekler. Yesinler kıtır kıtır. Sen oradakini ye, sen oradakini ye. Bebeğim al. Gel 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 gel. Gel gel gel, sen de buraya gel gel. Gel. Hı, gel buraya. Hı. Hı. Gelsin bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Hadi bakalım. Al sen burada ye. Al sen burada ye. Hadi bakalım. Ha? Sen de burada ye. Sen de burada ye. Gel. Gel sen de buraya gel. Gel. Hadi bakalım. Gel bebeğim. Gel. Gel sen de buraya gel. Gel kara bebek. Gel kara bebek buraya gel. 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 Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hah.